Türkçe Soru Dünyası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle tüm 8. sınıflara geçmiş olsun diliyoruz ve 2024 lgs matematik soru ve cevaplarını yayınlıyoruz. Bundan sonra fen bilimleri, Türkçe ve diğer derslerin de cevaplarını yayınlayacağız. Kanalımızı takipte kalırsanız memnun oluruz. Birinci soru kenar uzunluğu x artı 2 kare sorusu. Bunun cevabı Denizli ve şu şekilde olacakmış arkadaşlar. Şöyle. İkinci sorumuz Akkuyu nükleer santrali kilogram cinsinden sorusunun cevabı Bursa olacak. 3,5 çarpı 10 üzeri 2. 2 biraz bu tarafa kaymış. Üçüncü sorumuz irrasyonel sayı sorusu varmış. Bunun da cevabı şu şekilde ve cevabımız Adana olacakmış. Dördüncü sorumuz köklü ifade sorusu varmış. Bunun cevabı 3 karekök 3, yani cevabımız Bursa olacakmış. Beşinci sorusu sütun grafiği müze ziyareti sorusu varmış. Bu sorunun cevabı da Bursa olacakmış. Altıncı soru dikdörtgen kilim sorusu varmış. Bunun cevabı da Denizli olacak arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle yedinci sorumuza gelelim. Arkadaşlar 7. sorumuz kenar uzunluğu 3x olan kare, mavi, beyaz kartonlar sorusu varmış. Onun cevabı şu şekilde 6x eksi 1, yani cevap Adana olacakmış. 8. soru Gülsüm kırmızı, mavi, yeşil kalemler sorusu var. Onun cevabı şu şekilde 15.1, cevap Adana olacak. 9. soru pantolon ve gömlek mağaza sorusu varmış. Bunun cevabı 39, yani Bursa olacak. 10. soru bahçe ilaçlama grafik sorusu. 10. soru 150, cevabı 150, yani Bursa olacakmış. 11. soru televizyon ses seviyesi sorusu, cevabı 12, yani Bursa olacak. 12. soru Doruk pergel açıların sıralanışı sorusu, cevabı A büyüktür, C büyüktür, B büyüktür şeklinde, yani cevap Denizli olacak. 13. soru Efe koşu parkuru sorusu 1690 eksi 3190 olacakmış, yani cevap Adana olacakmış. 14. soru dikdörtgen silindir 3 ahşap parça sorusu 5 bölü karekök 5, yani cevap Denizli olacakmış. Geçelim 15. sorumuza. 15. soru mavi ve sarı alanlı dikdörtgen sorusu 2 üzeri 9 olacakmış, yani cevap Ceyhan.
16. soru mavi ve sarı bilyeli soruymuş. 48 bilye olacak, yani cevap Ceyhan. 17. soru çekmece sorusu 54'müş cevabı, yani Denizli. 18. soru kareli zeminde ilerleme sorusu varmış. Cevabı 20, yani Ceyhan olacakmış. 19. soru kart kapatma sorusu 12, yani cevap Bursa olacakmış. Son soru 20. soru yoldaki tabela sorusu 4 olacakmış, yani cevap Ceyhan'dır. Gençler, umarım umduğunuz cevapları bulmuşsunuzdur. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kanalımıza abone olur, takip ederseniz seviniriz. Diğer sorularımızı da peyderpey yayınlayacağız. Hayırlı günler.